yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Kahve molasıyla karşınızdayım. Ben Besit Uyanık. Ekonomiyi konuşacağız. Arkamda gündem maddelerim geldi. Hemen süratle başlayalım çünkü gündem oldukça yoğun. Küreselde satış dalgası biliyorsunuz borsaların genelinde ve belli enerji, özellikle teknoloji bazlı hisselerde satışlar geliyor. Burada genel olarak bir küresel e, enflasyondaki yapışkanlık, Amerika'da düşük enflasyonu, bizde yüksek enflasyonu konuşuyoruz ama dünya genelinde bir enflasyon problemi var. Enflasyon problemi genelde öne çıktığında yatırımcılar, küçük yatırımcılar veya büyük yatırımcılar kendini korumak için alternatif yatırımlara yönelirler. Hemen Türkçesiyle açayım. Alternatif yatırımlar altın, gümüş, petrol gibi emtialar ve kripto paralardır. O yüzden bu dönemlerde borsalarda satışlarla karşılaşabiliriz. Küreselde de satış dalgası devam ediyor. Türkiye geneline yüklü bir sıcak para, yabancı parası girmediği için orası biraz daha sabit kalıyor. Verilerle bakacağız. Fed'den sıkılaşma sinyali. Şimdi Amerika'da iki hafta önce açıklanan istihdam rakamları beklentilerin altında kalmıştı. Dolar oradan bir fren yedi ve bizde sekiz yirmi birlere kadar gerileme geldi. Ama şimdi yavaş yavaş gücünü tekrar toparlıyor ve Amerika'da özellikle bir buçuk hafta önce Yellen'ın faizler biraz daha çabuk hızlandırılabilir Türkçesi, gelişmekte olan piyasalardan ve dünyaya verdiğim trilyonlarca doları süpürge gibi ülkeme çekeceğim. Bunun açılımı bu. O yüzden bazen insanların kafası karışabiliyor, özellikle küçük yatırımcının. Fed'i neden dinliyorum? Faiz arttırımı neye eşit diye, işte bunlara eşit. Bir dolar süpürgesinin açılması ve sizin bizim gibi gelişmekte olan piyasalara giren, sıcak paraya ihtiyacı olan ülkelere giren paraların bir gün temizlik günüymüş gibi çekilmesi, bu da bizde kurların yukarı doğru çıkmasına neden oluyor. Bir sonraki adımda tasarrufu arttıracak kripto gibi, altın gibi, gümüş gibi değerli emtialara yönelilmesi anlamına geliyor. Fed'den sıkılaşma sinyali geldi ama hala Fed'in bir iki ay daha faizi arttıracak mı yoksa şu anda gördüğü bir talep patlamasından dolayı gelen enflasyon mu anlamaya çalışacak. Orada altın enflasyon yüzde iki, yüzde iki virgül dört olarak görülüyor. Ne demek bu? İnsanların fiyatlar artar diye cebindeki yastığının altındakini piyasaya sokması. Bizde tam tersi konu var. Bizde yükselip fiyatlar yükselmeyecek, harcayabilirsiniz mesajını vermeye çalışıyoruz ki talepler öne gitmese vaktinde enflasyonla beraber ekonomi çarkları dönebilsin. O yüzden Fed'den sıkılaşma sinyali beni nereye götürüyor? Altında yükselişe götürüyor. bir Haziran hatta on dört Haziran'a kadar altında yükselişleri ben bekliyorum. bir Haziran'da beklentim on dört Haziran'a kadar sarkacak gibi. Çünkü Fed beklentisi hala mevcut. bin sekiz yüz yetmiş dörtteydi ons. Bakalım orada nereye gidecek? bin sekiz yüz seksen beş doları aşarsa ya da dört ila sekiz saat orada durursa altında yükseliş sürecek diyebilirim. Kripto paralardaki problemlerden dolayı Petrolün artışından dolayı bir şekilde kendini garantiye alabilecek, güvenli liman olarak görebilecek altına yatırımcıdan yönelim var. Bu da etkili olacak. İran petrolü endişesi, bir nükleer anlaşma vardı biliyorsunuz beş artı bir ama sonra Trump döneminde bu anlaşmadan Amerika çekildi. Ama şu anda Biden'ın genel duruşuna bakarsak biraz daha yumuşak, biraz daha İran'ı yanına alacak. Çünkü neden İran'ı yanına almaya çalışıyor? Çin'le Rusya gitgide yakınlaşıyor. Çin'le Rusya'nın Orta Doğu, özellikle Çin'in Orta Doğu koridoruna hizmet etme ihtimali artıyor. Bizde nükleer adımlar geliyor ama şimdi petrol ne zaman bitecek diye sabahleyin de bunu konuştuk. Petrol yüz sene sonra içten yakmalı motorlar tarih kitaplarında okuyacak. Ben yüz otuz üç yaşında oluyorum o zaman ama daha o vakte gelene kadar biz petrolü konuşacağız. Tartışmalar var. Belli raporlarda yüz doların üzerine çıkacak diyenler var. Belli raporlarda doksan doksan iki dolar bandında kalacak var. Bakalım göreceğiz ama İran'ın devreye girecek olmasıyla beraber yükselişine başlayan petrol bir hemen fren yedi. Bakalım ne olacak ama petrol fiyatlarının artması, ham madde fiyatlarının artması bizim gibi enerji ithalatçısı ülkelerde eşel mobil uygulaması olsa bile artık karşılanamaz boyutlara geldi ve biz bugün yüksek zamlarla karşılaştık. Yaklaşık bir buçuk iki senedir bu vergi yükünü devlet karşılıyordu. Çin'in faiz kararı on üç yıldır sabit tuttuğu gibi sabit tuttu ama Çin'in ayaklanması an meselesi. Çin stoklamaya geçtiğinde biz gıda fiyatlarındaki artışı göreceğiz. Altın fiyatlarındaki artışı ve petrol fiyatlarını. Çin neyi toplarsa artacak, ona göre kendimizi ayarlamamız gerekiyor. Kripto piyasasına şok, bir trilyon doların üzerinde para çıktı. Şimdi yavaş yavaş geri giriyor ama burada balinaların, özellikle Elon Musk'ın başını çektiği kripto manipülatörlerinin çok etkisi olmuş gibi gözüküyor. Kripto piyasasında da şok bu nedenle etki. Şimdi burada olan şeyler genel olarak insanları farklı yatırım araçlarına yönlendiriyor. Bunlardan bir tanesi de altın. Kripto paralarda otuz iki bin dolara kadar bir fitil atıldı. O fitilden sonra Elon Musk'ın tekrar bir tweet deryasına başlaması otuz dokuz bin dolara çıktı. Ama kırk bin dolar yeni psikolojik eşik olarak benim karşımda. Gençlerin tercihi hisse senedi. Burada oranlara baktığımızda on beş ila yirmi dört yaş arasındaki gençlerde hisse senedine ilgi yine oldukça kuvvetli. Ve akaryakıtta Ö T V düzenlemesi. Gelsin mi akaryakıtta Ö T V düzenlemesi? İnfografiklerimiz, bakalım artık ne kadara alacağız. Şimdi diyorum bu vergilendirmeyi devlet uzunca bir süredir üstüne almıştı ama şimdi Ö T V yeni oranlar açıklandı ve ne kadar zam geldiği, sizin bir litre benzin, bir litre motorin alırken ne kadarlık Ö T V vergisi ödediğiniz var. Biliyorsunuz aslında siz bir litre alırken o ödediğiniz paranın neredeyse yüzde yüzde elli beşi dolaylı vergilerle sizin cebinizden çıkıyor. Biz enerji ithalatçısı olmaktan ihracatçıya dönmemize bile gerek yok. Kendimize yetecek kadar üretsek yeter. Bu vergilerden kurtuluruz ama daha önümüze bir beş on yılımız var. Çabuk davranamayız. Benzinde Ö T V oranı yüzde elli dört oranında arttı. bir litre benzinde siz bir lira otuz üç kuruşluk Ö T V yeni oranla ödemeye başlayacaksınız. Motorinde bu artış yüzde yetmiş sekiz, bir lira yirmi dokuz kuruş sizin Ö T V yükünüz yeni hale geldi. E, L P G'de de yüzde yüz seksen sekizlik bir artış var ve seksen bir kuruşluk bir ek yük vergi olarak sizin cebinizden çıkacak. Devam edelim. Peki fiyatlamalara ne, nasıl yansıdı? Ben sabahleyin analiz sentezde de okumuştum. Ciddi zamlar geldi. Benzinin litre fiyatı yedi lira yetmiş iki kuruş oldu. Toplam elli beş kuruşluk bir artış söz konusu. Motorinde yedi lira on dokuz kuruş, altmış yedi kuruşluk motorine zam gelmiş oldu. Bu yeni Ö T V'lerle, Ö T V oranlarıyla ve L P G'de dört lira kırk kuruşluk litre fiyatı otuz beş kuruş zamla bundan sonra burada satılacak dediğimiz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Ee, bundan sonra biraz verilere bakalım. Çünkü gerçekten... E, Evet, gerçekten verilere de bakmamız gerekiyor. Son dakika olarak da ekranlarınızın altında görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Akşener'e dava, iki yüz elli bin liralık manevi tazminat davası açıldı. Son dakika olarak da geçiyor. Bugün sabahleyin analiz sentez programında da bunu konuşmuştuk. Çünkü gerçekten önemli benzetmeler. E, bu arada Amerika ile ilgili herhangi bir açıklama yapıldığında hemen şunun altı çiziliyor İsrail kanadından. Ee, Yahudi karşıtlığı yapılıyor diye. Çoluk çocuk öldürülürken, bebekler anası babası bırakılırken e, bu bir karşıtlık değil, bu aslında bir insan zulmüne ses çıkartılması. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Netanyahu benzetmesini affetmedi ve Akşener'e dava açarak sesini yükseltti. Şimdi verilerle devam edelim. Bu gibi şeylere biliyorsunuz ben kahve molası bir ekonomi bülteni aslında ama yine de kayıtsız kalınamıyor bazı durumlara. Ee, Orta Doğu'da yaşananlara sessiz kalmak imkansız ama Körfez ülkeleri sessiz. Birleşmiş Milletler toplanıyoruz toplanıyoruz ama son derece cılız ve e, bazen hak, hak edene hakkını vermek de lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buradaki çabasını da hepimiz görüyoruz. O yüzden bu gibi şeyler önemli. Verilerle devam edelim. sekiz otuz dokuzluk bir dolar kuruyla karşı karşıyayız. sekiz kırk iki bandından dönüşler gerçekleştirecektir. Gerçekleştiriyor ama kademeli artışlar Haziran'ın on beşine kadar sürecek denilebilir. sekiz elli iki buradan sonraki ilk e, adımımız diyelim. Euro ile devam. Euro dolar kadar kuvvetli seyretmiyor. on yirmi beşte seyrediyor ama tabii parite kısmına biraz dikkat etmemiz lazım. bir yirminin üzerinde, hatta bir yirmi ikiye kadar çıktı. İthalat ihracat dengesinde Euro'nun biraz daha kuvvetli olması lazım ki biz rekabetçi kur kısmına gelebilelim. Çünkü bizim ham maddelerimiz ve girdilerimiz dolarla. Altınla devam edelim. Dün sığ bir piyasa vardı. Piyasa bize kapalıydı ama beş yüz yedi liraya kadar çıkmıştı gram altın. Hem dolarda hem de onstaki artışlar etkili oluyor. Dolar kurunda baktığımızda sekiz yirmi birlere gerilemesi için Amerika'da verilerin kötü gelmesi lazım. Bu da demek oluyor ki ons bin sekiz yüz yetmiş dört seviyelerinde barındığı sürece, şimdi bakın bin sekiz yüz yetmiş dörde değdi, tutunamadı, düştü. O da gram altını aşağı çekti çünkü dolar güçlü duruyor. Eğer bin sekiz yüz yetmiş dört ardından bin sekiz yüz seksen beşe doğru giderse gram altında beş yüz on liraları da görmeye başlayacağız. Devam edelim. Borsa İstanbul'da satış dalgası var ama küresel anlamda bir satış dalgası olduğu için ve bizim borsamıza çok fazla da bir giriş olmadığı için çok fazla düşüş de görmüyoruz tabii. Tahvillerle devam edelim. on sekiz doksan ikiyi de on sekiz yirmi dört olarak devam ediyor. Brent tipi petrol İran'da anlaşmaların düzelmesiyle yetmiş dolara dayanmışken altmış beş dolarları geriledi. Ama yine de bu beş dolarlık on dolarlık düşüşler değil. Aksine bize yirmi yirmi beş dolarlık düşüşler gerekiyor ki bizim enflasyonumuzun üzerindeki etki biraz daha az olabilsin. Ve kripto paralarla devam edelim. bir trilyon doların üzerinde çıkış gerçekleşmişti. Şimdi yavaş yavaş toparlanma geliyor. Ama kritik eşiklerin üzerinde olsa da kırk altı bin doların üzerine, hatta kırk dokuz bin doların üstüne atmadığı sürece yükseliş eğilimi çabuk gelmeyecektir. Ama belli forumlarda dediğim gibi uyarmakta fayda var. Belli forumlarda bu hareketin daha önceden bahsedildiği yavaş yavaş ortaya çıktı. E, altmış dört bin dolar da yine masaya geldi ama şu anda büyük oyuncuların manipüle ettiği bir durumdayız. Nakitte kalmak e, bu açıdan riskli yatırımlarda mantıklı olabilir. Ve Ethereum'a bakalım. bin sekiz yüz dolarlara kadar geriledi. Şimdi iki bin beş yüz doksan iki dolarda seyrediyor. Bu süreçte e, Bitcoin'in yakın bir vakitte ezmesi bekleniyor altcoin'leri ve defileri. Ama bakalım göreceğiz. Çünkü çok hareketli bir piyasa. Bu hafta sonu belli ki hareketli olacak. Bakalım Elon Musk'tan ne gibi şeyler gelecek. Çünkü o haber veriyor. Kriptodan altına kayıyor. Altın kendini kar realize edince dolara atıyorlar. Dolardaki bazen borsaya kayıyor. Son derece önemli bir geçişkenlik var. O yüzden dikkatli olmak en önemli şey. Dikkatli, sabırlı ve bir stratejiye hakim olabilmek, yoksa kaybedersiniz diyorum. Bir bakalım dünyada ve Türkiye'de hangi başlıklar öne çıkmış? E, çip krizi ne durumda, bunların hepsine bakacağız diyorum. Yarın da sekiz kırk beşte Analiz Sentez'e görüşmek üzere.
Küresel ticaretin ilk çeyrek performansı belli oldu. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın verilerine göre küresel ticaret ilk çeyrekte yüzde on artışla rekor bir toparlanma yaşadı. Raporda toparlanma seyrinin yılın ikinci yarısında da ivme kazanarak devam edeceği öngörüsü paylaşıldı. Çip krizinde tehlikeli seviyeye ulaşıldı. Uyarı küresel ticaret ve teknoloji firması Susquehanna Financial Group'tan geldi. Araştırmaya göre çip siparişleri ve teslim edilme süresi arasındaki fark Nisan ayında on yedi haftaya kadar çıktı. Bu, iki bin on yedi yılından bu yana en uzun teslimat süresi olarak kayıtlara geçti. Öte yandan çip tedarik sıkıntısı birçok sektörde yayılmaya devam ederken otomobil üreticilerinin bu yıl azalan satışlardan dolayı yüz on milyar dolar zarara uğraması bekleniyor.
Avrupa Birliği'nde otomobil satışları Nisan'da geçen yılın aynı ayına göre yüzde iki yüz on sekiz oranında arttı. sekiz yüz altmış iki bin iki yüz yirmi altı adetlik satış rakamına ulaşıldı. Koronavirüs salgını ve sıkı kapanmalar nedeniyle geçen sene satışlar iki yüz yetmiş bin altı yüz elli bir seviyesine gerilemişti. En sert artışsa yüzde üç bin iki yüz yetmiş altı ile İtalya'da kayıtlara geçti.
Take a conference call.
Pandemi nedeniyle Avrupa Birliği vatandaşlarının yüzde on iki virgül üçü geçen yıl evden çalıştı. Avrupa İstatistik Ofisi'nin verilerine göre söz konusu oran salgın öncesindeki yıllarda yüzde beş civarındaydı. Evden çalışma oranının en yüksek olduğu ülkelerin başındaysa yüzde yirmi beş virgül bir ile Finlandiya yer aldı. Finlandiya'yı Lüksemburg ve İrlanda takip etti.